Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Tabii ki saat on dörtte üç. Ben yani okulda değil. Arkadaşlar ben okul koyacağım. Söyleyeyim ders kaç saniye? Ders on saniye. Beden yok. He, teneffüs bir beş saat, beden yedi saat. Son telefon getirmek yasak değil. Bir de isterseniz okula şey de getirin. Neydi? İsterseniz okula market bile getirin. Ona bile izin verin. Ulan market kurak. Birlikte zengin oluruz. Arkadaşlar siz nerede yaşıyorsunuz? Lütfen söyleyin. Çok merak ediyorum. Nerede yaşıyorsunuz? Bak ben söyleyeyim. Ee, şey ben açık.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Sus sus. Arkadaşlar ben şeyde yaşıyorum. Oğlaklı Toki. Oğlaklı Toki. Karacadağ. Karacadağ Oğlaklı Toki. Bak kimse bu köye karışamaz. Karışırsa ayırın golemi çak. Bu kardan adamı. Bu nasıl bir kardan adam? Şimdi bak zombi çağı. Bak bak bir sürü koyacağım. Bak böyle bile var. Aha zombi iskelet. Başlayalım.
Arkadaşlar zombilere girin. Girin. Ne zombileri? Sadece buradaki köylülere zarar verin. Bu da benim kulem arkadaşlar. Kendim yaptım. Şurayı zombiler gelmesin diye şunu kapatacağım. Ha. Kah yok ya. Sarı. Hey, geliyorum Ahmet. Ha. Kah yok ya. Sana şunu artık. Ha, sandığımı kırdım. Ha. Kalk yok ya. Hayır, bacağım kırıldı. Dur bekleyin, yere yatacağım. Benim modlarım nerede? Aha de burada. Kaydettik ayarlar. Bak direkt bir tane mod ayarlayacağım. <sighs> Çoklu ayınca. Aman bana ne? Ha. Kah ya ya. Bak üç yüz altı dokuz üç yüz altmış dokuz komut hava döngüsü balık. Barışçıl var mı? T N T patlar. Zombi.
Arkadaşlar video kapanıyor. Bir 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 bir.